Bu yıl uluslararası boyut kazanan on dördüncü Altın Koza Film Festivali sekiz yönetmenin kısa filmlerinden oluşan Görünmez Çocuklar adlı filmin gösterimiyle başladı. Festival kapsamında uzun metrajlı bir film ilk kez görme engelliler için sesli betimleme sistemiyle hazırlanarak gösterildi.
Bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Adana Altın Koza Film Festivali ilk kez uluslararası bir nitelik kazandı. Festivale katılan sinemacılar özel bir uçakla gittikleri kentte çiçeklerle karşılandı. Bu yıl ana tema olarak çocuk haklarını işleyen festivalin sloganı da "Geleceğimizi tüketiyoruz, çocuklarımızı koruyalım" olarak belirlendi. Festivalin ilk etkinliği görme engelliler için düzenlenen film gösterimiydi. Derviş Zaim'in yönettiği Cenneti Beklerken adlı film, sesli betimleme sistemiyle hazırlanarak sunuldu. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Aytaç Durak da görme engelli öğrencilerle birlikte filmi gözlerini kapatarak izledi.
Küçüğün elini tuttum. Adı ne dedim? Dedi, nereden geldin? Solaklı Beldesi'nden gelmiş. Dönünce annene ne diyeceksin dedim. Sinemaya gittik. Film güzeldi diyeceğim.
Festivalin açılışı için Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda da bir tören düzenlendi. Törende ilk olarak film müziklerinden oluşan senfoni dinletisi sunuldu. Ardından festival kapsamında gösterilen ve yarışan filmlerin fragmanları izlendi. Festivalin açılış filmi olarak sekiz yönetmenin kısa filminden oluşan Görünmez Çocuklar adlı film gösterildi.
iki bin sekiz yılı